Kediler bravo. Bak, millet donarken biz yanıyoruz demiş. Bak bravo. Kedi besleyelim. Ha, olay bak bak. Aferin kedi. Seni de besledik bak. Olay bak bu. Ha, herkes hayvan beslese zaten bu kadar koşturmayız. Bize bırakmazlardı. Ha, bravo. Olay bak bu. Hani pazar alışverişini de yaptık. Şimdi poşetimizdekileri devam ettireceğiz. Bak bravo bak. Ha, olay bak bu. Bravo. PKK'lara yol verelim kedi. Aynen. Bravo. PKK'lara yol verelim ki bize pislik bulaştırmasınlar. Bravo. Bravo kedi, bravo. Anladın mı? Şimdi yemeğe devam. Bravo.